Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Leo ile birlikte <laughs> market alış ay mutfak alışverişi yapacağız. <laughs> Evet, başlıktan ve kapak fotoğrafından ve video girişimden de anladığınız üzere mutfak alışverişi yapacağız arkadaşlar.
Peki ben bunu neden tekrar söyledim?
Arkadaşlar bugün biraz heyecanlıyım. Çünkü benim uzun zamandır aklımda olan alışverişi bekletiyordum, bekletiyordum, bekletiyordum ve sonunda yapıyorum. Ee, <laughs> demek ki doğru zaman buymuş diyelim ki. Bu arada ben bu videoyu aslında tek başıma çekecektim. Fakat sonra dedim ki siz Leo'yu çok seviyorsunuz. Benim de çok sevdiğim bir arkadaşım olduğu için ben de Leo ile birlikte çekeyim dedim. Leo da beni kırmadan geldiği için çok teşekkür ederim. Ve biz gene uyumlu olmuşuz neden? Ee, öncelikle ne demek? Ee, bir de arkadaşlar beni sevdiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel yorumunuz için de tekrardan ve tekrardan teşekkürler. Ve ben de bilmiyorum neden uyumlu olduğumuzu. Olsun. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle Leo sen şu arkandaki telefon gibi duran şeyi al. Ben de sepet alayım. Peki arkamdaki ne? Arkandaki şey oluyor. Böyle marketteki işte fiyatlarını bilmiyorsun ya. Onu okutuyorsun, fiyatı çıkıyor. Bu. Ha tamam, alayım. Ben de sepet alayım arkadaşlar.
Ay bu ne? Abi çok güzel. Ne, ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Tamam, alıyorum sepetimizi. Aa arkadaşlar bakın buralarda da kasalar varmış ama bunlarda biz kasiyer oluyoruz. Ay şey, biz ödüyoruz. Aslında biz kasiyer oluyoruz. Evet, doğrusu bu. <laughs> Neyse şimdi reyonlarımıza geçelim. Bu arada Leo bir şey söyleyeyim. Arada bir kamerayı sana vereceğim. Haberin olsun, şimdiden söyleyeyim. E, tamam tamam olur. Şimdi ilk olarak arkadaşlar e, şu görmüş olduğunuz mavili tabakları alıyorum. Baya güzeller ama baya baya güzeller. Bir de e, şunu almak istiyorum. Bir dakika. Evet, bir de bunları almak istiyorum. Bunlar da balinalı sanırım. Ya da normal desen yapmışlar.
Çok güzeller ve masmaviler. Bayıldım yani. Muazzamlar.
Sonra e, yukarıda da daha geniş kaseler var arkadaşlar. Bu arada Leo senin de hoşuna giden varsa al ve bana önerebilirsin. Tamam. Ve bu elimdekini alacağım arkadaşlar. Çünkü çok güzel. Gene mavi. Yüksek ihtimalle bolca da mavi göreceksiniz bu videoda. Peki bu arada sizin en beğendiğiniz tabak hangisi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Sonra e, heh, şuradaki mavi kaseleri alıyorum gene. Arkadaşlar şimdi çok mavi aldım ya. Bence bir tane de pembe renklerden mi alsam? İşte çok mu mavi aldım?
Bence fazla aldın. Ama seviyorum. Bir de biz onun fiyatlarını neden okutmadık? Aa evet. Sonra bakarız. İyi tamam. Sonra arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi bunlar var. Çok güzeller. İkişerli alıyorum arkadaşlar. Çünkü hani bir tanesi yıkamada olur, diğerini kullanmak isterim vesaire diye. E, bunlardan alıyorum. İkişerli. Az önce aldıklarını yani morlu tabakların daha genişleri de var. İstersen bak. Evet onları gördüm, bayağı güzellermiş. Ama ben o çok büyük ya arkadaşlar. Yani o kadar kalabalık bir sofra yaptığımda anca kullanırım. Onun için ben sürekli kullanacağım şeyleri almak istiyorum. Onun için şunlardan alacağım. Bir de şu kaseden alacağım. Çünkü ikisi de bence olması gereken boyutta, en azından benim için. Evet, buradaki şeylerimiz bitti sanırım. Evet de ben şu yeşil tabaklardan alacağım. Hangisi? Şunlar. He. Tamam alayım. Diğer reyonumuza geçelim. Şuradaki tabaklar çok güzel değil mi? Hangileri? Arkadakiler.
Onlar arkada avra.
<laughs> Evet. Hangi tabak demiştin? En üst raftan sağdaki.
Ay onlar çok güzel.
Ben de bunlardan vardı. Fakat diğer evimde kaldığı için bunları alacağım arkadaşlar tekrardan. Ben şu bej rengindeki tabağı almak istiyorum da. Al. Elimde kamera vardı, sen koyar mısın? He tabii. İki tane mi bir tane mi? Bir tane. Bir de bundan alacağım arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben çok mu kase aldım acaba? Gerçekten ben niye bu kadar kase aldım? Sürekli salata da yemiyorum.
Yani.
Olsun olsun. Neyse çok fazla gelirse arkadaşlarım vesaire veririm. Aynen. Şimdi geldik tabaklara.
Evet arkadaşlar, şimdi burası muazzam ötesi bir yer.
Bayağı güzel şeyler var. Şimdi ilk olarak şurada görmüş olduğunuz normal beyaz tabaklardan alıyorum. Aa, bir dakika, beyaz tabaklar zaten bende var. Onu almıyorum. Şu alt tarafta deniz kabuğu desenli olan tabakları gördün mü? Çok güzel değiller mi? Gerçekten bu arada onları ben de şu an fark ettim ve çok güzeller. Şimdi e, mavi ve beyaz alacağım. Arkadaşlar tabak biraz fazla almam lazım. Çünkü hem arkadaşlarım geliyor, yetmiyor falan. Onun için ekstradan almam gerekiyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şunlardan alıyorum da bence sen Leo bir tane sepet getirsen çok iyi olur ya. Tamam. Evet koyalım. Bir de arkadaşlar şu beyazı alacağım. Bence bu da çok güzel duruyor. Şöyle koyayım. Tamam. Başka bir de aldığım kaselerin böyle devamıymış gibi tabaklardan da alacağım. Çünkü bunlar da gene çok güzeller. Tamam, başka da bir şey almayacağım sanırım. Bence de ya bunlar gayet yeterli. O zaman ikinci katımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi ikinci katımıza geldik ve burada tencereler var. Şimdi ilk olarak tencere çok fazla almayacağım. Aslında zaten iki tane alsam yeter, yani bir tane tava, bir tane de tencere. Ama bir dakika, iki tencere bir tava alsam bence daha mantıklı. Bence de. Onun için bir şu mavi alıyorum. Bir de bu mor alıyorum. Sonra şu mavi tavalardan alıyorum.
Ben fazla mavi şey aldım ya.
Bence de biraz fazla maviden gittim. Tam mavi seviyorum ama birazcık daha farklı renkler almam lazım. Hep mavi mor gibi. Evet ya. Evet arkadaşlar, geldik kupa reyonlarımıza. Hangisi alsam? Ya aslında sırf kupa da yok bu arada, bardaklar da var. İlk olarak şunlardan alıyorum. Bir de şunu alayım. Bu da baya güzel. Bir de şunlardan alacağım. Ee, <laughs> bu arada bu çok tatlıymış. Şu an elime alınca fark ettim. Baya güzelmiş.
Bayağı beğendim.
Ee, bir de arkadaşlar, bir de değil ya, bence bayağı yeterli. Bence de bayağı yeterli. Zaten arkadaşlar evimde var ama ben hani eksiklerimi vesaire alıyorum. Bazı eksiklerim vardı, onun için e, bir iki tane bardak, kupa vesaire aldım. Ben de şu yeşil alayım. Tamam. Evet, şimdi geldik arkadaşlar diğer bardakların olduğu yere. Evet, geldik diğer bardak reyonumuz arkadaşlar. Ve burada tabaklarla uyumlu, hatta tabakların devamı gibi e, çay bardakları var. Hatta kahve bardakları da olabilir.
Şunlardan bahsediyorum.
Çok güzel değiller mi? Ben bayıldım yani. Bunları kesinlikle alıyorum. Şöyle. Onların başka renkleri olarak arkadaşlar yeşille pembe de var. Onları da göstereyim. Böyle. Bunlar da güzel fakat benlik değil. Ee, gelelim şurada pembe bardaklar var. Bunlar da çok güzel. Gerçekten bayağı uyumlu, yani bayağı güzel <laughs> duruyorlar. Çok şık. Bir de şöyle su bardaklarından alacağım. Evet. Başka da bir şey hmm, gerek yok ya sanırım. Aynen. Şimdi diğer reyonlarımıza geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda tost makinelerin, e, waffle makinelerin ve kettle ve mikser makinelerin yanına geldik. Şimdi e, buradan sanırım çok bir şey almayacağım. Böyle deyip de çok fazla umarım almam. Ama yok ya, sanırım almayacağım. Çünkü birçok şeyim var. Sadece kettle alacağım. Onun dışında da başka bir şey almayı düşünmüyorum. O da şu arkadaşlar. Devam edelim. Noha, bunlar çok güzel. Ay değil mi ya, ben de çok beğendim. Sen hangisini çok beğendin? Ben şu limonluyu beğendim. Değil mi? Ben de onu çok beğendim. Arkadaşlar çok güzel değil mi bu? Ben bayağı beğendim. Diğerleri de çok güzel ama bu limonlu olan <laughs> bayağı güzel. Hatta aldığım şeylerle de bence çok güzel uyuyor.
Bu arada aldığım şeylere uyumlu almaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Yani bu limonlu uyar mı bilemiyorum ama bence uydu ya. Bence gayet güzel. Bence de bence de çok güzel. Evet, geldik arkadaşlar buraya. Buradan bir şey alacak mısın? Aslında buradan bir şey almayacağım ya. O zaman diğer tarafa geçelim. Evet, diğer tarafımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi kahve makinesi alacağız. Bence şu beyaz bayağı güzel. Değil mi ya? Ben de beyazı bayağı beğendim. Hem güzel de duruyor. Aslında diğeriyle çok farklı değil. Diğeri de sarı renkte. Evet ama şimdi senin mutfağında sarı detay sanırım çok da yok. Evet ya, sarı detay ı-ı, yok. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane gri var. Ben beyazla gri arasında kararsız kaldım. Beyaz bence ya. Değil mi değil mi? Bence de beyaz. O zaman arkadaşlar biz onu da sepetimize ekleyelim ve kasaya gidelim. O zaman kasada görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Ne kadar tuttu acaba? Hemen söylüyorum. Toplam otuz iki bin dokuz yüz altmış T L. Ne?